Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gençler, size girdiğiniz yol, mübarek yol, İslami yol gereği olarak bazı şeyleri hatırlatmayı düşünüyorum. Zamanımızda en büyük fitnelerden bir tanesi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini, aslında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisini reddeden görüşler ve fitnelerdir. Sakın ha bunlara kapılmayasınız. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini reddetmek, İslam'ı bozma projesinin en önemli basamağıdır. Bir insan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı dışladı mı sapmış demektir. Buna çok çok kesin bir şekilde inanmanızı ben istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın görevleri birçok ayette sayılmış. Ben dört tanesini hatırlatacağım. Bakara suresi yüz yirmi dokuzuncu ayet, Bakara suresi yüz elli birinci ayet, Ali İmran suresi yüz altmış dördüncü ayet ve Cuma suresi ikinci ayet. Bu ayetlerde özetle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın görevleri dört tane olarak sayılıyor. Nedir? Bir, Ümmeti Muhammed'e ayetleri okumak. İki, kitabı yani Kur'an'ı öğretmek. Üç, hikmeti yani kısaca sünneti uygulamayı öğretmek. Dört, kendisi uygulayarak, örnek olarak ümmete de uygulatarak ümmeti tertemiz yapmak. Bu dört görev. Şimdi ayetle belirlenen bu görevler, bu dört görevi ele aldığımız zaman sünneti dışlayanlar, yani peygamberimizi reddedenler daha doğrusu, bu dört görevden sadece birisini kabul ediyorlar, üçünü inkar ediyorlar demek. Kabul ettikleri ne? Diyorlar ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ayetleri okudu, işi bitti. E peki ayetlerde belirtilen kitabı öğretmek, hikmeti öğretmek, ümmete yaptırarak, uygulatarak onları tezkiye etmek görevi ne oldu? Bu üçünü inkar ediyorlar. Dolayısıyla çok rahat ve net söylüyoruz ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamasını, sünnetini, hadisleri, daha doğrusu Peygamberimizi saf dışı etmek insanı imani açıdan tehlikeye atar ve İslam dairesinin dışına atar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ahzab suresi yirmi birinci ayette usvetun hasene olarak anlatılır. Yani en güzel örnek. Ne demek bu? Biz, herkes kendisini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine vuracak, Ona göre kendini ölçecek, onun sünnetine kendisini uyduracak. Uydurduğu ölçüde de, sünnet-i seniyeye uyduğu ölçüde de Allah onu sevecektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uyduğumuz takdirde Allah'ın bizi seveceği yine ayetle sabittir. Mesela bakınız Ali İmran suresi otuz birinci ayet. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmamız, ona itaat etmemiz konusunda o kadar çok ayet vardır ki saymakla bitmez ve bunların olmasına rağmen böyle bir itaat yok, biz sadece Kur'an'a uyarız demek için neredeyse Kur'an'ın önemli bir bölümünü inkar etmek anlamına gelir. Sakın ha çağımızın bu yanlış en büyük fitnesine kapılmayın. Kendinizde, nefsinizde bir şey görmeyin ve bu yaldızlı sözlere inanmayın. İyi bilin ki şeytan ikna edici konuşur, süslü konuşur, cazip ve çekici konuşur ama bilin ki o cazibenin merkezinde bir fitne, bir batıl söz konusu. Bunu unutmayın. Biz Kur'an'ı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan aldık. İslam'ı ondan öğrendik, yaşantı biçimini, her şeyini ondan öğrendik. Onun anlattıklarını bir tarafa atacak olursanız İslam'ı bir tarafa attınız demektir. Bunun farkında olun, sakın ha bunu unutmayın. İkinci olarak bir hadis-i şerif nakledeceğim size. Efendimizin hadis-i şerifleri bizim ağzımızın tadıdır, şekeridir, zihnimizin süsüdür. Tekrar söylüyorum. Efendimiz buyuruyor ki: La yezalullahu yagrisu fi hâzâ dini garsen yesta'miluhum fi ta'atih. Allah Teala ara vermeden bu din konusunda fidan insanlar yetiştirir ve bu fidan insanları kendisine itaat doğrultusunda kullanır, çalıştırır. Siz bu mesleği seçtiğinize göre bu fidanlardan olma adayısınız demektir. Öyleyse bu fidanlardan olmaya niyet edin bir, bir de bu fidan olma bilgi açısından ve amel açısından neyi gerektiriyorsa ona göre şimdiden kendinizi yetiştirin, bilgilenin, bilgilendirin, deponuzu doldurun, doldurdukça onunla amel edin ve Allah'tan ileride beni kendi yolunda çalıştırdığın fidanlardan eyle diye dua edin. Unutmayın, Allah Teala sizi bu fidanlardan ederse çok kıymetlisiniz demektir. Bu fidanlardan değilseniz, yani Allah sizi kendi yolunda çalıştırmıyor, sizi kendi halinize bırakıyorsa bilin ki kıymetiniz yoktur. Ben hüsnü zannım vardır sizler hakkında. Siz mümkün olduğu kadar bilgi yükleneceksiniz, onunla amel edeceksiniz ve hayata atıldıktan sonra, hatta atılmadan önce de Önce de siz o fidanlar olarak çalıştırılacaksınız Allah tarafından. Bu bakımdan çok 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 kıymetlisiniz. Özellikle hanımlar bize bir soru sorarlar. Derler ki makyaj yapmak caiz midir? Biz onun cevabına girmeden deriz ki Gerek erkek gerek kadın müminin makyajı üç tanedir. Bir, abdest suyu. Abdest suyu insanı nurlandırır, nurlu gösterir, güzel gösterir. Daima abdestli olacak, olacağız. Fidanların, Allah'ın seçtiği, yetiştirdiği özel fidanların abdestsiz durma hali yoktur. Bu bir. İkincisi gece ibadeti, teheccüd, nafile hayatına devam edin. Gençler eğer nafile ibadetle büyüyecek olursa, farzlara ilaveten tabii, arş-ı alada gölgelenecek olan gençlerden olurlar. Bunu hatırlatmış olalım. Ve üçüncüsü, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bizim üçüncü makyajımız, yani bizi nurlandıran üçüncü şey, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini ezberleyip başkasına nakletmek. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bizzat kendisi buyuruyor. Kim benden bir hadis işitir, ezberler, başkasına da naklederse Allah Teala onun yüzünü nurlandırsın diye Efendimizin duası vardır. Bu duaya muhatap olmaya çalışın. Bir de listeler çıkarın. Mesela hadisleri, ayetleri tarayarak, ki zamanımızda bunları taramak hiç zor değil. İnternete giriyorsunuz ya da cep telefonundan giriyorsunuz, bir kelime yazıyorsunuz, bütün liste karşınıza çıkıyor. Şunları listeleyin. Arş-ı Ala'nın gölgesinde gölgelenecek olanlar kimlerdir? Benim listede altmış bir kişi var. Veya şunları şunları yapanlara Allah cennette bir ev, bir köşk bina eder. O ameller hangileridir? Bunların listesini çıkarın ve bu listede yer almaya, o listedeki amelleri işlemeye bakın ki cennette eviniz olsun hazır ve arş-ı alanın gölgesinde gölgelenenlerden olun. Cennette evi olmak demek dolaylı olarak imanla bu dünyadan göçmek anlamına gelir. Bunları çok kısa zamanda hatırlatmış olayım. Hem size, hem çevremize, hem kendi nefsimize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bu tavsiyeleri nakletmiş, duyurmuş olalım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.